Kıymetli arkadaşlar, Bir Yudum İnsan Podcast'imin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz wellnessçılık, kişisel gelişimcilik ve seher vakti bülbüller. Bundan yaklaşık olarak arkadaşlar beş ay kadar önce e, ben bir kişisel gelişim yolculuğuna çıkmaya karar verdim. Şöyle dedim, kişisel olarak iyice bir gelişeyim, bir gelişim sergileyeyim kişisel anlamda. E, böyle hayatımı bir düzene koyayım, benliğimi geliştireyim, kimliğimi geliştireyim falan böyle şeylere kapıldım ne yazık ki. İşte her sabah erken kalkıyorum, gün doğmadan uyanıyorum, böyle havanın boz bulanık hallerinde sabahleyin aç karnına kahve sigara içmeyi bıraktım. Her sabah ilk önce bir yeşil çay içiyorum. Akabinde böyle yulaflar, yoğurtlar, meyveler, onlar bunlar böyle besleniyorum. Yıllardır okuyamadığım kitaplarımı okuyorum. Efendime söyleyeyim, sadece kendimi eğlendirmek ve kafamı dağıtmak amacıyla kalitesiz müzikler dinlemiyorum. Sadece kaliteli müzikler dinliyorum. İşte tiyatrolar, operalar, baleler ne varsa hepsine bilet alıyorum. Hepsine gidiyorum. Böyle arkadaşlar bir üç ay geçirdim. Bir spor salonuna yazıldım. Düzenli olarak spora gidiyorum. Yani kişisel anlamda bayağı bir gelişiyorum. Epey bir kişisel gelişiyorum ama arkadaşlar üçüncü ayın sonunda kişisel gelişmekten bana bir e, daral geldi. Yani sürekli bir şeyi bir şeyle yapmak, bir şeyi bir şey için yapmak ve yani böyle her şeyden aşırı verim almaya çalışmak. Sürekli bir verim, yani yediğim her şeyden verim almaya çalışıyorum. Sabahtan verim almaya çalışıyorum. Öğlenden verim almaya çalışıyorum. Kitaptan, müzikten, etkinlikten sürekli bir verim alma peşindeyim yani. Bu Bu benim içimi sıktı yani. Kişisel gelişim yolculuğunun ayrıca bir türlü bitmiyor olması. Yani hep kişisel gelişmem lazım. Yani hani tamam artık kişisel gelişim yolculuğu bitti, bundan sonra salabilirsin gibi bir şey yok. Ömrümün sonuna kadar bunu böyle sürdürmem gerekiyor ve bunu düşündükçe benim içim sıkılmaya başladı. Kişisel gelişim yolculuğu benim gözümde İzmir Erciş otobüsü gibi bir şey oldu. Gidiyorum gidiyorum bitmiyor. Hani geçtiğim her menzil artık benim canımı sıkıyor. Darlandım. Bir sabah böyle gene erkenden uyandım. Yeşil çayımı yaptım. Havaya bakıyorum. Böyle hava hafiften serin. Gürültü yok. Daha üç beş taksiciler yeni hareketlenmeye başlamış, değişenler. Efendime söyleyeyim. Gökyüzünde hafiften martı sesleri. Tam yeşil çayımı içeceğim. Dedim lanet olsun böyle yeşil çaya ya. Gittim arkadaşlar, bir sigara yaktım. Kendime bir de güzel kahve yaptım. Benim kişisel gelişim yolculuğum orada bitti.
Yani üç aylık bir kişisel gelişim sergiledim. Ee, kendi adıma üç ay bir geliştim kişisel olarak. Bayağı da geliştim bu arada arkadaşlar. Yani bu kişisel gelişim yolculuğunda çok da geride kaldım diye düşünmüyorum açıkçası. Ama belli bir noktada hani ben artık kişisel gelişmeyeyim diye düşündüm. Şu anda hayatımın kişisel gelişmeyiş dönemindeyim. Yani benim hiç yeni bir özellik edinesim yokmuş. Hiç yeni bir skill edinebilecek modumda değilim. Hiç öyle hissetmiyorum. Yani inanın her yanı birbirinden saçma bir yolculuk. Yani işte bu yolculuğum esnasında yeni kabiliyetler edinin, yeni yetenekler edinin, yeni hobilere yönelin falan gibi şeyler uğruna arkadaşlar ben e, üç buçuk kilo seramik hamuru aldım. Size yemin ediyorum üç buçuk kilo seramik hamuru aldım. Şu anda salonumun ortasında üç buçuk kilo seramik hamuru var. Neden seramik? Salih'cim neden bir anda seramik yapmak gibi bir e, hobi edinmeye karar verdin diyebilirsiniz. Ben Füreya Koral'ı çok severim ve oturduğum binanın yan tarafı Füreya Koral'ın yıllarca yaşadığı ev. Orada böyle kapıda bir yazı var işte Füreya Koral bilmem kaç yıl burada yaşadı diye. Her gün de bu yazının önünden gelip geçerken görürken lan dedim ben de bir seramik yapayım. Yani ulan seramik yapayım dedin. Yani git önce bir yarım kilo seramik yap. Gittim bir seferde üç buçuk kilo seramik hamuru aldım. Hiçbir şey de yapmadım. Yarım kiloluk dahi bir seramik yapmadım. Yani bir küçük banyo fayansı bile yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Ama işte kişisel gelişim günlerimden kalma masamın ortasında üç buçuk kilo seramik hamuru var arkadaşlar. Bu noktada şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani açık söyleyeyim. Ben e, kendimi e, Nokia N doksan beş gibi hissediyorum arkadaşlar. Yani evet, e, bugünün şartlarıyla uyumlu olarak çok büyük bir ilerici teknoloji sergilemiyor olabilirim. Ama ortaya çıktığım ilk an itibariyle muhteşem bir özellik skalam vardı. Ayrıca hiç de yetersiz değildim. Ama insanların tatminsizliği ve sürekli aşırı bir gelişim gösterme arzusu sonucunda ben geri kalmış gibi oldum. Ben kendimi böyle hissediyorum açık söylemem gerekirse. Hiç de geri kalmış gibi değildim ama böyle bir geri kalmışlık hissi oluştu. Ama bu ne yazık ki sadece bana özgü bir şey de değil gibi hissediyorum. İnternette böyle sürekli takip ediyorum. Sürekli benliğinizi geliştirin, kişiliğinizi geliştirin, bir wellnessçılık, bir sağlıklı yaşamcılık, her şeycilik ve sanki bunlar olmadığı zaman eksikmişiz ve mutsuzmuşuz ve kötüymüşüz gibi bir his. Yani hepimiz sabah uyanalım, avokadolar yiyelim, sağlıklı yağlar alalım, protein dengesini gözeten fakat güne başlarken enerjimizi arttıracak bir miktar karbonhidrat da barındıran şeylerle beslenelim, spor yapalım. Efendime söyleyeyim, Sürekli olumlu düşünceler içerisinde olalım. Yani bu bana çok makul gelmiyor arkadaşlar, açık söylemek gerekir. Sürekli olarak hepimizin aynı motivasyonla aynı şeyleri yaparak aynı sonuca ulaştığı bir ihtimalin hepimiz için en iyisi olduğuna ben açıkçası inanmıyorum. Yani hepimiz aynı şeyleri yapacağız ve bu hepimize aynı şekilde iyi gelecek. Bu çok bana makul gelmiyor açıkça söylemek gerekirse. Kaldı ki şöyle bir şey var. Kişisel gelişim yolculuğunda bizzat deneyimlediğim için söylüyorum. Ee, yani şöyle benliğimi ve kendimi bir yeniden keşfedeyim dedim ben bir ara. Yani bir keşfe çıktım benliğimde ve e, ne yazık ki şunu fark ettim arkadaşlar. E, yani benim içim çok da bir şey vaat etmiyormuş ya. Niğde gibi bir yermiş benim içim açıkça söylemem. Yani hayatınızda hiç Niğde'ye gittiniz mi bilmiyorum ama hani hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani Niğde'nin. Biz bir kere ailecek içinden geçerken şurada dedik bir duralım. Niğde'yi bir gezelim. Arkadaşlar arabamızdan indik. Annem, babam, kardeşim ve ben arabanın önünde duruyoruz. Şu etrafımıza bir baktık. Cep telefonumuzu açtık. Niğde'de gezilecek yerler yazdık. Baktık. Sonra arabamıza geri bindik. Yolumuza devam ettik. Niğde tam olarak böyle bir yer arkadaşlar. Bir tek otobandan geçerken çok güzel görünen bir açık cezaevi var. İşte benim benliğim Niğde gibi çıktı arkadaşlar. Yani çok hiçbir şey yok yani. Ben halbuki, halbuki ben benliğimi keşfe çıkmadan önce çok zeki ve içinde derin bir şeyler barındıran bir insan olduğuma inanıyordum ve en azından içimde buna dair bir motivasyon ve mutluluk vardı. Benliğimi keşfedince çok kötü oldum mesela. Yani bu kişisel gelişim yolculuğunun da sonuç itibariyle arkadaşlar sonunun nereye varacağını bilmiyorsunuz yani çıktığınızda yola. Hani ille hepimizin kişisel gelişim yolculuğunun sonu internette videolar var ya işte. Şunu yaptıktan sonra ben tıt tıt tın dırın dın böyle hayatı bir anda hani Bali'lerde sürekli güneş batışına karşı muhteşem pozlar, işte luxury life, işte öyle olmayabilir. Öyle olmayabilir yani sizin en gelişmiş haliniz bok gibi bir şey de olabilir yani hiç bilmiyorsunuz çünkü mesela değil mi? Charmander'ın mesela en üst versiyonu Charizard sürekli uyuyor abi. Yani sürekli uyuyor. En gelişmiş hali halbuki hiçbir şey yaptıramıyorsun ona. Böyle bir yanı var. O yüzden çok da sonunu bilmediğimiz bir kişisel gelişim yolculuğuna çıkmayalım arkadaşlar. Hepimize o kadar da iyi gelmeyebilir bu yolculuk. Kaldı ki bu yolculukların da arkadaşlar şöyle bir yanı var. Beni aslında tabii bir yandan dalga geçiyoruz. İnsanların sağlıklı beslenmesi, spor yapması vesaire. E, o bunlar kötü şeyler elbette ki değil ama e, açık söylemem gerekirse beni rahatsız eden başka bir yanı var. Yani şöyle, Ee, özellikle internette, sosyal medyada çok fazla karşıma çıktığı için söylüyorum. Sanki e, bir yani bu algoritma muhtemelen bizim zayıf yanlarımızı bir süre sonra anlıyor. Yani bizim e, ruh halimizden neye ihtiyaç duyduğumuzu, beğenilerimize göre, takiplerimize göre vesaire. E, sanki bizi kendi bir başımıza, öz benliğimizde böyle bu çok güçlenme adı altında ben bana yeterimcilik yoluna sokuluyormuşuz gibi hissediyorum. Yani e, benim hiç kimseye ihtiyacım yok. Ben tek başıma işte muhteşemim. Kimseye yaslanmama gerek yok falan gibi. Yani bu yolların sonunda varılmak istenen nokta hep buymuş gibi hissettiriyor bana. Özellikle internetten karşılaştığım e, videolarda. Mesela işte bir süre sonra başkaları için değil kendim için yaşamaya başlayınca ben. İşte başka insanların neye dikkat ettiğini umursamayıp sadece kendi isteklerimi yaptığımda ben falan, böyle hayat çok güzel oluyor ve bu e, ulaşmamız gereken iyi bir nokta gibi pazarlanıyor sanki. Bunun arkasında sanki arkadaşlar böyle insanı insana uzaklaştıran bir e, hal var gibi geliyor bana. Yani insanlar günden güne birbirlerine e, daha az güveniyorlar, birbirleriyle daha az ilişki kurmak istiyorlar, birbirleriyle e, daha az irtibat kurmak istiyorlar ve kendiliklerinde sürekli bir güç ve e, kuvvet arıyorlar. Sanki birileri böyle bizi e, feci halde e, kandırıyormuş gibi hissediyorum. Yani böyle ruh dünyamızda benliğimiz şişirile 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 e, kendimizden başka hiç kimseye yer bırakmayacak bir hale getiriliyormuş gibi hissediyorum. Bu doğru değil halbuki arkadaşlar. Yani sürekli kendimizi geliştirerek, kendimiz için bir şeyler yaparak, sürekli kendimize e, odaklanarak mutlu olabilmek çok da mümkün değil. Çünkü bunun bir sonu yok. Sen istediğin kadar güçlü ol, istediğin kadar güçlü ol arkadaşlar. Bir zayıf yanına bir saniyeliğine dokunulmasına bakar yerle bir olman. Yani kim olursan ol. İşte ben o yüzde yüz iyileştim, çok iyiyim, çok güçlüyüm, çok yükseğim, bambaşkayım. Yok, değilsindir yani. beş dakikaya bakar yani. Ama bu çok da zaten doğru bir şey değil. Çünkü ben hep bu videolara baktığımda, denk geldiğimde hep şunu fark ediyorum. İnsanların özellikle travmatik anlarında kendilerini zayıf hissettikleri, güçsüz hissettikleri, dışlanmış hissettikleri ya da haksızlığa uğramış hissettikleri zamanda o insanlara, tırnak içinde söylüyorum, bir daha bunları yaşamamak için işte şöyle ol Ee, gibi bir şey pazarlanıyor gibi hissediyorum. Yani işte bir daha seni kırmalarına izin verme, bir daha dostlarının seni kazıklamasına müsaade etme, bir daha iş hayatında işte sana bunun yapılmasına müsaade etme ve şöyle ol. Bu çok doğru bir şey değil arkadaşlar. Çünkü aslında dikkat ederseniz bu tip örneklerde hep şöyle bir durum vardır. Ee, sizin yanlış yaptığınız bir şey yoktur. Yani e, birilerine güvenmişsinizdir, efendime söyleyeyim birilerini sevmişsinizdir ya da birilerine nazik davranmışsınızdır. Bunun karşılığında kötü bir muamele görmüşsünüzdür. Bu sizi rahatsız ve kötü etmiştir. E, ama burada sizin yaptığınız yanlış bir şey yok. Evet, sonuçları itibariyle mutsuz olmuş olabilirsiniz. Sonuçları itibariyle yıkık olmuş olabilirsiniz. Sonuçları itibariyle bitik olmuş olabilirsiniz. Ama yanlış bir şey yapmadınız. O zaman bu şartlar altında birazcık da mutsuz olmanız gerekiyor. Birazcık da bitik olmanız gerekiyor. Birazcık da e, üzgün olmanız gerekiyor. Ama ne yazık ki bu insanların bu anlardaki zayıflıklarından faydalanılarak işte insanları daha katılaştırmaya, daha güvensizleştirmeye, daha sevgisizleştirmeye, e, buna yönelik bir şey var gibi hissediyorum arkadaşlar. İşte böyle olma, böyle olursan seni kullanırlar. İnsanlara güvenirsen şöyle olursun e, gibi. Ve bunlar arka planında her biri çok masum görünen iyi hayat alışkanlıklarıyla bir psikoloji paketi içerisinde sunuluyor gibi hissediyorum. Yani çok abartıyor olabilirim bu arada. Ama hayatlarımız aslında eğer e, ailemiz sağsa, sevdiklerimiz sağsa, efendime söyleyeyim vücut bütünlüğümüz yerindeyse ve üç beş karnımızı doyurup günlerimizi geçirebiliyorsak çok da berbat olamaz arkadaşlar yani. Bu işte efendime söyleyeyim suça maruz kalmak gibi halleri geçiyorum. Ortalama sıradan insan hayatından bahsediyorum. Yani çok da well olmayan bir şey yok. Ekstra kendimize bir wellness... Neden biz iyi değiliz ki? Önce iyi olmadığımıza inandırılıyoruz. İşte kötü olduğumuza inandırılıyoruz. Akabinde kendimizi daha iyi hale getirebilmek için bir paket bize satılıyor. Ama bu paketin içinde aynı zamanda duygusal olarak katılaşmak var. Efendime söyleyeyim so- hep katılaşmak var. Sosyal olarak katılaşmak var. Kişilik olarak katılaşmak var. Ee, tabir yerindeyse hissizleşmek var. Ve her şeyden çok yüksek verim almaya çalışmak var. Ya her şeyden de o kadar verim almamıza gerek var mı ya? Bir geldik gidiyoruz yani bu hayattan. Erkeklerin erkekliği yetmiyor, kadınların kadınlığı yetmiyor. Sürekli böyle işte bir man, daha da bir erkek ol. Yani bu kişisel gelişim yolculuğum döneminden bahsediyorum. Allah affetsin. üç aylık kişisel gelişim yolculuğumda hani kişisel gelişime dair o kadar çok se- şey seyrettim ve okudum ki kişisel çok geliştim yani. Mesela internette böyle öyle zannediyorum ki bir grup ezik, e, abaza ve incel denilen e, Herifler tarafından hazırlanan Be Man videoları var. Yani bu videolara göre bir hayvanın bir altı gibi falan olmak gerekiyor yani. Ben bu o kadar çok izledim ki yani şu an teorik olarak erkek olmaya dair her şeye hakimim. Yani teorisinde aşırı erkek olabilirim ben şu anda. Eğer istesem şu an pratik uygulamaya geçsem olabilirim. İnternetteki bu videolar sayesinde. Hatta yani o kadar olabilirim ki, o kadar iddialıyım ki arkadaşlar. Yani şu anda şöyle söyleyeyim size. Ee, beni şu an sinek kaydı sünnet etsinler arkadaşlar. Yani ben beyin gücümle kendi kendimi yeniden erkek ederim. Bir man olurum yani. Ben bir, bir olurum yani. Yeniden erkek olabilirim ama beni tanıyanlar bilir. Benim şöyle bir yanım vardır arkadaşlar. Bir şeyi, bir konuya baktığım zaman sadece beni ilgilendiren kısımlarına bakmam. Alakalı, alakasız, ıvır zıvır bütün her şeyine bakarım yani. Bütün ayrıntılara takılırım. Neden böyle ben de bilmiyorum. Böyle bu kişisel gelişim yolculuğu, işte benliğimizi geliştirelim, yeni hobiler edinelim, sağlıklı yaşayalım, sağlıklı beslenelim. İşte eril, e, eril neyimizi, eril enerjimizi arttıralım falan. Tabii bu paketin içinde ben meraktan şeylere de bakmaya başladım işte. Dişil enerjini işte yükselt. Kadınlar nasıl daha kadın olursunuz? Kap kadın olursunuz falan. Yani şunu da söyleyeyim arkadaşlar. İzleye, izleye, izleye e, teoride arkadaşlar ben şu anda aşırı iyi bir dişil enerjiye sahibim. Yani şu an istesem ortaya bir dişil enerji koyarım. Kadınlar da çatır çatır çatlar yani. O, o kadar hakimim. İnternetten izlediğim videolarla edindiğim e, dişil enerji teorisini pratiğe geçirirsem eğer, yani sıradan kadınları, sıradan çinko karbon kadınları bir kenara bırakıyorum. Yani Esra Ezmeci'ye bile taş çıkartırım. Öyle söyleyeyim yani. Biliyorsunuz Esra Hanım Türkiye e, dişil enerji hayratıdır kendisi. Yani böyle e, dişil enerji profesörü. O da biliyorsunuz bir kişisel gelişimci, kişisel e, gelişim koçu. E, ama Esra Hanım'ın bir tane konsepti var. Yani mesela Esra Hanım varacağınız hedefi kendisi seçmiş ve sizi oraya vardırıyor. Tek konsept üzerinden ilerliyor. Yani e, konu şu, e, hanımlar kocalarımızı nasıl azım azım azdırırız? Yani bütün kişisel gelişim yolculuğu bunun üzerine kurgulanmış durumda Esra Hanım'da. Yani kadınla, kadınlara yönelik gibi duruyor ama aslında erkeklere yönelik. Yani böyle bir e, kişisel gelişim yolculuğu. E, sürekli buna çalışıyor. İşte mesela Esra Hanım'ın programına bağlanan kişilerin hayatta iki dertten bir tanesinin olması lazım. Başka bir dert yok. Birincisi e, eşim e, cinsel hayatta aşırı aktif. İkincisi eşim cinsel hayatta aşırı pasif. Yani başka hiçbir dert yok. Sürekli bu dert üzerine bir odaklanma var. Hani telefonda sürekli bağlanıyorlar. İşte Esra Hanım, kocamla cinsellik yaşarken kocam bana diyor ki bana kötü sözler söyle. Fakat ben çok edepli bir insanım. Hiç örfümüzde yok. Adetimizde yok. Ben bunların hiçbirini... O esnada Esra Hanım'ın şeyi var hani böyle sürekli bu konuyu daha da bir e, patlatacak şekilde. Bir saniye, bir saniye. Nasıl nasıl kocan, kocanız yatak odasında size kötü sözler mi sö- <laughs> Kötü sözler. Ta, e, dinliyor. Ben hiç böyle yani bizim örfümüzde yok. Kadının kötü söz kullanması bizde. Aa canım. Siz de üç beş kötü şöyle bir söz söyleyiverin. Sürekli erkeği mutlu et modunda. İşte hanımlar siz de şöyle bir açılın saçılın, bir sofralar yapın, bir dolmalar yapın ya. Bir sürün sürüştürün ya. Hani hiç şey yok. Esra Hanım böyle bir genel kültürümüzü efendime söyleyeyim kendimizi geliş, a, geliştirin canım. Oryantal kurslarına gidin. Bir şeyler yapın. Hani sürekli bir e, yani asla kişisel gelişimin sonunda varacağı noktadan vazgeçmiyor Esra Hanım. Sürekli böyle şeyler var. Hani kötü konuşun canım. Konuş konuşuverin, ne olacak hanımlar? Şöyle kocanız eve geldiğinde ona bir sofralar yapın. Şöyle bir salının. Şöyle bir masajlar yapın. Hani anlatabiliyor muyum? Sürekli Anadolu insanını bununla, bu yolda ama çok iyi bir yol seçmiş. Yani gerçekten ben e, ben de Esra Hanım'ın yolundan kişisel gelişseydim belki birazcık daha eğlenceli bir kişisel gelişim yolculuğu olabilirdi ama yani işte bambaşka bir yolculuk. Değil mi yani? Mesela ablamıza diyor işte sen böyle git hakaret et falan. Kadıncağız ne yapsın yani televizyonlarda Esra Ezmeci herkesi coşturuyor falan. Hani muhtemelen şey gibi bir şey yapıyor, gidiyor akşam. Pul senin boyun posun devrilmesin şerefsiz. Allah senin belanı vermesin. Boyun, boyun posun devrilmesin. Hayvan eti yemiş. Allah senin yüzünü yere getirmesin. Ne yapsın abi, reçetesi yok ki bunun yani. Kişisel geliştiğin zaman, bu yolculukta bu denilenleri yaptığın zaman e, nasıl bir sonuç ortaya çıkacağını bilemiyorsun. Belki işte böyle dirty talksa dirty talk. Pastoral bir dirty talk. Traditional bir turkey talk. Turkey talk. <laughs> Dirty talk yani. Onu kattı mesela Esra Hanım ona. Kişisel gelişim yolculuğunda. Yani niye işte ille hep bir dublaj Türkçesiyle dirty talk olacak hali yok hanımefendiye. Pastoral bir e, efekt, yeni bir skill ekledi. Ama bunun bir sonu var mı arkadaşlar? Bunun hiçbir sonu yok. Esra Hanım aslında burada bir şey keşfetmiş durumda. Keşfettiği şey de şu ama e, ne yazık ki çok e, cinsiyet rollerine bağımlı kalınarak yapılmış bir keşif. Şu gerçekten doğrudur ki arkadaşlar, yani hayatta kendimiz için, sürekli kendimiz için bir şeyler yaparak ulaşabileceğimiz bir nokta yok. Yani gerçekten mutlu olmak istiyorsak başkaları için bir şey yapmamız gerekiyor. Yani e, sen mesela birilerine çok güvendin ama senin güvenini boşa mı çıkarttılar?
Sorun değil. Başkaları için bir şeyler yapmaktan vazgeçme. Senin bencilleştirilmeye çalışmana karşı bir direnç göster. Nezaketsizleştirilmeye karşı bir direnç göster. Bunlar böyle olur. Bazen de mutsuz ol. Ama sürekli kendin için bir şey yapmaya çalıştığın zaman bir süre sonra asla tatmin olamayacaksın. Yani gerçek mutluluk gerçekten başka insanları mutlu edebilmekten geçiyor sevgili arkadaşlar. Yani içsel mutluluk, kendi mutluluğumuz dediğimiz zaman ben ke-, kendi kendine öyle evde oturarak kendi kendine mutluluk diye bir şey yok arkadaşlar. Ben böyle hayır arkadaşlar. Ya sorumluluktan kaçıyorsundur ya da birileri senin için çok fazla bir şey yapıyordur. Yani git bir ille kişisel gelişeceksen haftada bir kere git bir huzur evinde efendime söyleyeyim yaşlılarla sohbet et, onların ihtiyaçlarını gider. Ne bileyim mahallende zor durumda evini temizleyemeyen amcalar, teyzeler varsa onların evini temizle. Bu internette görüyorum, tebrik ediyorum yani böyle, e, sokakları, şehirleri temizleyen insanlar var. Onlara katıl. Hani böyle saçma sapan sürekli kendimi geliştireyim, sürekli kendimi bambaşka boyutlara taşıyayım, daha erkek olayım, daha... Ya sizi arkadaşlar olduğunuz haliniz de gayet iyi. Yani olduğunuz haliniz gayet iyi. Kendinizi mutsuz hissetseniz de kötü hissetmeyin yani. İnsanlara bunu da göstermekten vazgeçmeyin. Ayrıca böyle bir teletabi mutluluğuna da kapılmayın yani. Bu her şeyin aşırı derecede pırıl pırıl olduğu, her şeyin düzgün olduğu bir ama içinin tamamen boş olduğu bir mutluluğun bir anlamı var mı? Yani sizi yargılamayan bir insanın beş dakikalık şefkatiyle çözebileceğiniz bir sorununuzu, e, siz binlerce şey çırpına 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 kendi halinizde çözmeye uğraşıyorsunuz. Efendim ben nasıl? Ya sen başkaları için yap. Bir başkası da başkaları için yapıyordur. Yani bir şekilde değil mi? Bu insanlar arttıkça bir şeyler hepimiz için daha iyi olacaktır. Çünkü zayıflık değil bunların hiçbirisi. İyi şeyler çok da zayıflık değil. O yüzden e, konuşmanın başındaki makaradan bağımsız olarak sağlıklı yaşamak sorun değil. Gezmek, tozmak, kendini efendime söyleyeyim ilerletmek sorun değil. Ama bunun günümüzdeki e, pazarlandığı, satıldığı paketin içeriğinde yer alan ve bence asıl adeta tuzak gibi içine yerleştirilmiş olan, yani kişinin birey olarak e, büsbütün kendisine yetebileceği ve sadece kendisi için var olarak e, iyiliğe ulaşacağı hali bana çok doğru gelmiyor arkadaşlar. E, vallahi kusura bakmayın, daldan dala bir e, konuşmanın sonuna geldik. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tam yeri.